Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da kıpır kıpır bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar yasakların biraz daha rahatlamasıyla beraber biz de ekiple beraber seyahat ettiğimiz ve Türkiye'nin farklı farklı şehirlerinin bütün güzelliklerini sizlere gösterdiğimiz videoları çekmeye tekrardan başladık. Bugün hedefimizde Urfa var. Urfa'ya Antalya'dan direkt uçuş olmadığı için öncelikle ekiple birlikte Antep'e gideceğiz ve ardından oradan arabayla Urfa'ya geçeceğiz. Hazır mısınız beyler? Arkadaşlar şu anda Halfeti'ye geldik. Öncelikle sizlere şu muazzam görüntüleri göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyun ortasında bir minare var ve bu gözünüzün gördüğü bütün alanların altında daha önceden yaşam alanı olan evler, bakkallar, marketler, fabrikalar, camiler, her şey var. 2001 yılında Birecik Barajı'nın kurulmasıyla beraber, Birecik Barajı'nın su tutmasıyla beraber bu görmüş olduğunuz alandaki yaşam alanlarının hepsi su altında kalmış. Bugün biz de sizlerle birlikte arkadaşlar gideceğiz. Caminin içine gireceğiz, evlerin içerisine gireceğiz. Teker teker bütün binaları keşfetmeye çalışacağız. Dünyada çok az var sayısı suyun altında kalmış şehirlerin. Bir tanesi de Şanlıurfa ile Gaziantep arasında bulunan ama Şanlıurfa'nın ilçesi olan Halfeti'de. Halfeti'nin çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Sadece kendine ait olan özellikleri var. Halfeti'de dünyada tek olan siyah gül de yetişiyor. Ama bugün biz Halfeti'nin bambaşka bir güzelliğini sizlere göstereceğiz. Suyun altında kalmış olan batık şehire sizlerle birlikte dalacağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi üzerimde başkasının dalış kıyafeti var. Buraya gelirken çantayı kaybetmişiz arkadaşlar. O yüzden kendi dalış ekipmanlarım yok. Kendi paletlerim var sadece. Paleti yanıma almışım. Ağırlıklarım yok. Şnorkel, maske, her şey başkasına ait. Şimdi maskemi takacağım. Şnorkeli de ağzıma alacağım. Umarım videoyu güzel bir şekilde çekebilirim. Umarım şu caminin içerisine girebilirim. Biz buradan hafif hafif görüyoruz. Caminin böyle çatısı görünüyor. Yan tarafta evler var. Onların içerisine girmeye çalışacağım ve sizlere de gerçekten kolay kolay görülemeyecek bu güzel görüntüleri paylaşmaya çalışacağım. Ömrüm boyunca bir daha buraya gelir miyim bilemiyorum. Umarım gelirim. Umarım sizler de gelip buraları ziyaret edebilirsiniz. Şöyle etrafımızı gösterdiğiniz zaman hani Urfa'da burası desek kimsenin inanmayacağı gerçekten çok güzel yerler. Burayı gezmek nasip oldu ve gelmişken de buraya dalmadan gitmek istemiyorum diye dayattırdım. Yedek bir kıyafet bulduk. Ağırlık kemerlerimizi taktık. Çok zorluklar atlattık buraya gelene kadar.
Bakalım, merak ediyorum suyun altını.
Hadi bakalım, yavaş yavaş giriyorum arkadaşlar. Siz de benimle beraber geliyorsunuz. GoPro elimde, suyun altını keşfedelim.
Burası baraj suyu olduğu için görüş birazcık kötü denize göre. Kaş'ta daldığım zaman 30-40 metreye bakıp görüyorum. Burada şu anda görüş pek iyi değil. GoPro'yu da alayım. Suyun altından size güzel görüntüler çekeyim. Bakalım neler yakalayabileceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir gideyim keşfedeyim önce. Daha sonrasında gelip konuşurum size, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra da dalış yaparım, hadi.
Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde hareket etmiyorum ve suda ayakta duruyorum. Nasıl oluyor bu? Arkamda görmüş olduğunuz minarenin yanındaki caminin çatısındayım şu anda. Ayaklarımla çatının üzerinde yürüyorum. Birazdan caminin içerisine gireceğim. Pencerelerini gördüm. Sizlerle birlikte dalacağız ve orada güzel görüntüleri yakalayacağız. Şöyle yukarıya doğru bir tutayım. Siz de minareyi görün. Valla şu an gerçekten hayatımda hiç karşılaşmadığım bir manzarada karşılaşmadığım bir durumun içerisindeyim. Bir caminin çatısında duruyorum, öyle söyleyeyim. Yanımda da minare var. Bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Hadi bismillah.
Oy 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 oy. Çok güzel görüntüler var. Çok güzel. Harry Potter'ı izlediniz mi? Suyun altına dalıyorlar böyle. Otluklar var, bir şeyler var böyle yıkıntı, ya yıkılmış bir bina. İşte oradan otlar çıkmış, değişik balıklar var. Yılan balığı gibi bir balık gördük. Onları çektik. Aslında tam olarak dibine girmedik. Şimdi böyle suyun altına daldığımızda ilk yıkılan kısım üst taraf. Orada bir otlanma olmuş. Ben aslında en alt kısma inmedim. 8 metreden başlayan bir derinlik var. Böyle 16 metreye kadar bir derinlik gidiyor. Oraları sizlerle birlikte çekeceğiz. Şimdi caminin ben çatısında duruyorum. En alt kısmına kadar ineceğim yani. Caminin ön kısmına kadar ineceğim. Oraları görüntüleyeceğiz. Önce bir nefesleneyim, daha sonrasında dalıyoruz.
Şurada bir yer keşfettim. Şu anda üzerinde durduğum yerde. Binanın pencereleri açık. İçerisinden geçmeye çalışacağım.
Yalnız burada suyun altında ya müren balığı, çünkü o kayalıklarda ve o tarz yapılarda bulunmayı sever ama tatlı suda müren var mıdır bilmiyorum. Yılan balığı da olabilir. 2-3 tanesini kaydettim. Uzun böyle gezinen ve dili olan, ben korkmuyorum da dili olan balıklar var.
Korktun mu?
Onlardan bir iki tanesini gösterdim. Sualtı çeşitliliği çok fazla. Çeşit çeşit balık görüyorum. Ayrıca burası sualtı turizmine, yani dalış turizmine inanılmaz uygun bir yer. Çünkü bir sürü sualtı resif var ve bu resiflerin hepsi doğal resif. Bir yapı var. Üzerine döşenmiş o temel demirleri var ya. Bütün şeylerin, tuğlaların falan döküldüğünü düşün. Kayaların böyle betonların, ne denir ona? Çimentoların döküldüğünü düşün. Sadece tel kalmış. Duvarlar var yanda. Üstü tel. İçine girersen sağdan soldan çıkış yok. Ya ileriye gidip çıkacaksın ya da orada kalacaksın.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya göstereyim,
Ben de anlamadım.
Ben de anlamadım vallahi.
ben size göstereyim, siz anlayın, tamam mı? Oradan bir geçeyim, siz anlayın.
Küçücük bir pencerenin içinden geçtim. Yani şuradan anlayabilirsin bak. Üstüm başım çamur oldu. Ama bence bu kadar yeter. Ah.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçekten dalış serimizin bence en gözde videolarından birisi oldu. Tanka daldık, uçağa daldık, Çanakkale'ye gittik, batırdığımız savaş gemilerine daldık. Ama batık şehir olayı gerçekten çıtayı böyle bambaşka bir noktaya çıkardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ömrünüzde bir gün buraya ziyaret etme şansınız olursa mutlaka gelin. Hiç böyle gocunmayın arkadaşlar. Aşağıda böyle binaların içerisinden geçmeye çalıştım. Umarım güzel görüntüler çıkmıştır. Daha çılgın videoların gelmesini istiyorsanız şuradan abone olmayı unutmayın. Bence abone olmayı hak eden bir video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.